Aykut Bey bir şey diyecek misiniz?
Ben e, şunu söylemek istiyorum. Hocama bir soru sormak istiyorum. Sonra da birkaç cümleyle e, bir konuda bir uyarıda bulunacağım sektörüme. Hocam ben bu Suriyeli e, mülteci e, vatandaşları merak ediyorum. Bunlarla ilgili bir aşılama üç buçuk milyon üzerinde dört milyona yakın bir şey var e, ülkemizde.
Evet.
Yabancı uyruklu bu mülteciler var. Özellikle kamplarda yaşayanlar var, hala sokaklarda yatanlar, kalkanlar var. Bunlarla ilgili nasıl bir e, vaka artışı veya vakalara katkıları konusunda almış olduğunuz bir, bir bilimsel veri var mı? Bir rakam var mı hocam böyle bir şey?
Şöyle söyleyeyim, bakanlık hiç böyle bir veri açıklamadı. Yani hani Suriyelilerdeki durum bu ama aşılamadaki durum biliyorum. Türk vatandaşına ne uygulanıyorsa aynı şey Suriyeli vatandaşa da uygulanıyor. Yani altmış beş yaşın üzerine aşı yaptığınız zaman o Suriyeli mültecilerin de altmış beş yaş üzerindekilere aşı yapıyorsunuz. İşte altmışa indirdiğinizde onlarda da altmışa indiriyorsunuz. Oradaki esas problem şu. O Suriyeli mülteci grubu çok sabit bir grup değil. Yani biz bunu çocuklara aşı kampanyası uygularken de Suriyelilere gördük. Siz bir yüz bin kişiyi aç, e, aşılıyorsunuz. O yüz, bir hafta sonra o yüz bin kişinin elli bini Suriye'ye dönüyor. Yeni bir elli bin kişi geliyor.
Evet.
Yani yaptığınız iş Türk vatandaşı kadar etkili olmuyor maalesef.
Hocam, e,
Ahmet Bey, Ahmet Bey ben şunu söylemek istiyorum.
buyurun.
Ee, öncelikle burada bizim e, sektörümüzün temsilcileri olarak bizlere ve esnaf teşkilatının üst kurumlarına, üst kurumuna daha doğrusu TESK'e çok önemli bir görev düşüyor. Bakın yüzde elli konuşuluyor ve Sayın Hocam ve siz e, net bir şekilde işletmelerimizin kapısında yüzde elli kapasiteyi ifade eden dövizleri ve yazıları görmediğinizi söylediniz. Oysa ki bunların mutlaka asılması bile zorunlu. Bana göre yarın sabah itibariyle ben bütün odalarımıza genelge yapacağım. Ancak e, tabii ki tüm esnafımızı göz önünde bulundurursak e, TOBB'a bağlı ve TESK'e bağlı tüm kurumların bu şekilde harekete geçip mutlaka bunun kapılara asılması ve bu konuda da yüzde elli kapasitesinin belirtilmesi konusunda acil önlemlerin alınması lazım. Çünkü bizler kendimizi çek etmezsek, kendimizi otokontrol içerisinde kontrol etmezsek maalesef ki bizim sektörümüze büyük bir yük, yük biniyor. Görünen mali tablolar içerisinde çok fazla yardım alamayacağımız da ortaya çıktı. Dolayısıyla bu yardımları da bu destekleri de kaybetmemek için en azından açık kalabilmek adına kendi kurallarımızı Sağlık Bakanlığı'nın ortaya koymuş olduğu o dört yüz elli beş sayfalık pandemi rehberindeki kendimize ilgili bölümleri mutlaka kendimize uygulamamız gerekiyor. Bu konuda çok tedbirli ve ön yargılardan uzak işletmelerimizi ve şahsımızın ayakta kalabilmesi için tedbirleri kendimizin çek etmesi gerektiği ve kontrol etmesi konusunda esnaf teşkilatına da buradan seslenmek istiyorum.
Peki. Hocam bu arada ekranda şu anda canlı bu şey değil mi?
Evet.
Sağlık Bakanlığı'nın canlı şeyi.
Evet.
Ee, toplam aşı, yapılan aşı sayısı e, var görüyorsunuz.
E, henüz daha tabii o sizin söylediğiniz aşamalara gelinmiş değil. E, henüz daha...
Evet, yani iki doz birden iki doz birden yapılmış kişi sayısı işte yedi milyona yakın. Ee, burada bakın, e, BioNTech Pfizer'i ne kadar övdüğümüzü, gurur duyduğumuzu sahibinin iki tane Türk olması nedeniyle sürekli gündeme getiriyoruz. Her yerde konuşuyoruz. Ama bir açıklamaları oldu e, bir üç gün önce. Bunun için de tenkit ediyorum. Yani e, ticari bir e, amaç güdüyorlar ya da gütmüyorlar ama son derece yanlış bir ifadeydi. İşte İngiltere'de yapılan bir çalışmada tek dozun yüzde doksan dokuz etkili olduğu gösterildi diye bir ifade kullandılar. Bu insanları ikinci dozu yaptırmama konusunda e, yönelten oldukça yanlış bir açıklama. Çünkü tek doz, hele bizim kullandığımız bu inaktif aşının tek dozda koruyuculuğu var mı yok mu, ne kadar, hiçbir bilgimiz yok. Bakın Çin'den aşı almanın işte e, risklerinden bir tanesi bu. E, Çin'den biyolojik ürünlerin biz uzun zaman ruhsatını vermedik. Ben yıllarca ruhsat komisyonunda çalıştım. Çünkü şunu biliyorduk, yani Çinliler malı satıyor. Ondan sonra arkasından bir daha bir şey gerekiyor, bir değişiklik, bir araştırma gerekiyor falan, yaptırtmıyorlar. Kendileri de yapmıyor. E şimdi mesela m R N A aşılarının bu mutant virüse karşı işte etkinliğiyle ilgili bir sürü çalışma yapıldı. E, vektör aşılarıyla ilgili bir sürü çalışma yapıldı. Çinliler inaktif aşıyla ilgili hiçbir çalışma yapmıyorlar. Şimdi böyle olunca bilmiyoruz. Yani insanlara dönüp birinci iki dozu birden yaptırmış bir insanda yüzde doksan beş etkili olan aşı tek dozda nasıl yüzde doksan dokuz etkili olur? O yüzden yani böyle açıklamalarında e, salgın kontrolüne zarar verdiğini de belirtmemiz lazım.
Hocam bir de şöyle bir soru var. Ya bizim e, kendisini çok severim, Eskişehir Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen Hoca mesaj atmış bana. O soruyor bu soruyu. Şimdi gerçekten bu herkesin de kafasına takılan bir sorudur. İki aşıyı da olmuş şahıs diyelim ki ve antikor oluşmamış.
Tamam. Hı hı.
Bu durumda yani üçüncü bir aşı mı, tekrar aşı uygulaması mı?
Hayır.
Ne öneriyorsunuz?
Hayır. Şimdi bir defa aşıdan sonra antikor bakmak tamamen boşuna yapılmış bir masraf. Onun dışında hiçbir şeye yaramaz. Çünkü ne
Hocam da önemli şeyler söyleyince söyleyeceği zaman sesi gidiyor.
Hem çok en, öne, en önemli konuda kaldık yani.
Evet. Dış mihraklar devreye giriyor böyle durumlarda.
Ee, ne oluyor devreye, ne giriyor?
<laughs> Dış mihraklar devreye giriyor herhalde.
Evet, bir şey giriyor devreye. E, fakat e, gerçekten biz biraz boşladık bu korona işini ama e, rakamlar da nasıl?
O kendini hatırlattı. O kendini hatırlattı.
Hatırlattı rakam. Yani Bülent Bey'in e, işaret ettiği o yani otuz iki bin, biz kaçtık ya böyle kapanma falan kararlar.
Birdi.
Bin değil mi?
Bir.
Bir bir ilk geceden bahsediyor.
İlk ilk
İlk gece.
on beş Mart.
vaka e, ortaya çıktı ve biz kapandık.
Bin olduğunda çok telaşlandık mesela.
Evet.
Onu hatırlıyorum ben. Bin olduk, o eyvah falan diyorduk. Şimdi otuz iki bin oldu, kimse tınla, tınlıyor.
Şimdi,
Evet hocam, pardon.
şimdi dolayısıyla bu antikor testleri için harcanan paraya yazık. Kesinlikle antikor yaptırmaya gerek yok. Bir de kaldı ki antikoru ölçtürdünüz. Ama hangi düzeyde antikorun koruyucu olduğuna dair hiçbir veri yok. Yani elli olunca mı koruyucu, yüz olunca mı koruyucu, iki yüz olunca mı koruyucu? Bunu bilmediğimiz için antikor bakmak ne hekime, takip eden hekime ne de e, testi yaptıran insana hiçbir şey kazandırmıyor. Onun için boşuna ülkenin parası harcanıyor bunun için.
Peki bir dakika hocam. Antikor baktırdım, sıfır çıktı. Ne yapacağım?
Korunabilir gene. Bir tekrar aşılamaya gerek yok.
Hmm.
Peki sıfır, bir dakika.
Bu arada
Sıfır çıktığında da aşının koruma özelliği var mı?
var, var. Yani bu birçok virüs aşısında böyledir. Su çiçeği aşısında da böyle mesela. Ee, siz negatif bulursunuz ama hücresel bağışıklık sistemi dediğimiz bir bağışıklık sistemi uyarılmış olur ve virüs aldığı zaman kişi hastalık geçirmez. Yani sadece antikor değil.
Bazıları şöyle diyor. O zaman şimdi, şimdi sizin söylediğiniz daha önemli. Ben şöyle duymuştum. Antikor oluşmazsa hastalığı kaparsın ama et, çok fazla etki yapmaz diyorlardı. Oysa siz diyorsunuz ki antikor oluşmasa bile hasta olmayabilirsin.
Yok. O, o, no. Tabii. Yani iki yüz, iki yüz antikoru olan bir kişi hastalığı e, yaka alabilir ve ağır da geçirebilir. Ama sıfır antikoru olan bir kişi e, virüsü alıp hiçbir şekilde hastalık geçirmeyebilir.
O zaman antikorun bir anlamı yok.
Onun için bak, hiçbir anlamı yok. Boşuna harcanmış paradır.
Yılmaz hocam, bu antikora kafayı takmayın.
Peki bunu şey için
Bo- boş verin
Evet.
Sıfır da olsa.
antikoru.
Antikorum var diye de övünmemek lazım yani.
hocam
Evet.
Ya evet yani antikorum var diye çok övünenler var etrafımda.
Evet. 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 Ben bir
peki şey fark ediyor mu hocam? Yani normal hastalığı atlatıp oluşan antikorla aşının sonrasında oluşan antikor arasında bir fark var mı?
Hı.
Hayır, zaten yalnız normal hastalığı geçirince e, diğer bağışıklık fonksiyonlarının çok iyi cevap vermediğini, o yüzden de ikinci defa geçirme riskinin azımsanmayacak kadar fazla olduğunu kabul etmek lazım. Ve e, tabii bu hastalık geçirdikten sonra antikorları biz şimdilik altı ay işte korur diye kabul ediyoruz yapılan çalışmalara bakarak. Ama e, bunun da işte bir garantisi olmadığı için hastalığı geçirenlerin mutlaka aşılanması lazım. E, ama altı ay bekleyip öyle aşılanması lazım. Çünkü şu da şimdi bu ikinci aşı gelecek ya, BioNTech Pfizer aşısı. Çok soran var. Diyorlar ki ya bu ben Çin aşısını olmuştum. E şimdi de bu gelirse bir de bundan olayım. Birincisi bir defa böyle bir şansları olmayacak. Onu devlet belirleyecek. Yani bakanlık çağırdığı zaman elinde hangi aşı varsa aşı merkezine verecek onu ve size hangisi denk gelirse onu yapacaklar. Böyle bir seçme hakkınız olmayacak. İkincisi, ilk yapılan aşı yetersiz bile olsa zayıf antikor cevabı nedeniyle sizin ikinci yapacağınız aşının etkisini azaltır. O yüzden yaptıracaksanız bile, hani adam yurt dışına gidecek mesela orada yaptırırım falan diyenler var. E, yaptıracaksanız bile ilk aşının ikinci dozundan sonra altı ay geçmiş olması lazım. Yoksa bir ay önce aşılaması bitmiş burada. Sonra da gidip e, Amerika'da işte başka bir aşı olanlar için o yaptıracağı aşının etkili olamayabileceğini düşünmesi lazım.
Yani o zaman ben bir Çin aşısı oldum, bir de Alman aşısı olayım. Yok, öyle bir şeye gerek yok diyorsunuz.
Yok.
E, hatta yani daha da etkisini yitirir diyorsunuz.
Yok, hayır. Yani zaten
Anladım.
evet, evet.